Annemden de biliyorum. Annem işte diyor ki artık ben et yiyemiyorum. Çok rahatsız ediyor beni. Belli bir yaştan sonra yememek mi lazım falan. Aslında tam tersi yemesi lazım aslında.
Alakası yok. Tam tersi. Belli bir yaştan sonra şimdi şöyle bir şey var. E, belli bir yaştan sonra protein tüketimini boost etmen lazım. Arttırman lazım.
Tabii.
Çünkü yaşlandığın zaman senin daha fazla hücre kaybına e, oluyor.
Tabii ki.
O yüzden hücreleri yenilemen için senin hücrelerimizi yenileyen şey bizi başta şimdi bak protein sırf kas değildir, tamam mı?
Kas kaybı oluyor zaten. Tabii ki. Ya, bağışıklık hissi.
Bütün dokular, bütün dokular proteini kullanır.
Tabii. Hücreler.
Hücreler proteini kullanır. O yüzden mesela senin mesela şöyle bir mit vardı. İşte otuz kırk gramdan fazla protein alırsan vücut bunu işlemez bir öğünde. Böyle bir şey olamaz.
Hı hı.
Tamam mı? Zaten tam tersi aslında. Senin öğünde aldığın otuz gram protein zaten kas protein sentezine gitmiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
otuz gram ne ki? otuz gram nedir ki?
otuz gram protein senin işte gözüne gidiyor, bilmem nene gidiyor, tırnağına gidiyor.
<chuckles> Evet. Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Öncelik vermiyor. Vücut onu öncelikle organların e, hücrelerine yenilenmesi için şey yapıyor.
Tabii ki. Evet, doğru.
Kasa gelene kadar.
Evet.
O yüzden mesela senin oturuşta yüz gram protein falan alman lazım.